Futbola ben Niğde doğumluyum. Niğde'de başladım bir amatör takımda. Biraz zorlu geçti o dönem. Daha sonra Niğde'nin hani tabiri caizse en iyi amatör takımına gittim. Hani öyle küçük çaplı, önceleri böyle tam nasıl söyleyeyim böyle profesyonel gibi değil de böyle sokak aralarında oynanan oyunu yani takım haline yansıttık. Yani maddi imkanlar da pek el vermiyordu bizim takımımızın. Hani kısacası Niğde'de bir amatör takımda başladım diyebilirim. Futbol hani bir laf var hani sadece futbol değildir diye. Hani çünkü ben bunu yürekten inanıyorum. Örneğin bir sevinç, mutluluk ve hüzün her şeyi yaşayabiliyorsun. Ben de küçükken herkes gibi bir taraftardım. Hani o duyguları çok yoğun şekilde biliyorum. Her şeyi unutabiliyorsun galip geldiğin zaman veya hani mağlup olduğun zaman çok mutlu olduğun anda çok hüzünlü bir hale dönüşebiliyor. O yüzden futbol hani bir yaşam biçimidir belki de yani tam ifade edemiyorum ama belki de ifade edemediğimiz için futbol futboldur. Hani herkes kime sorarsan sor herkes başka bir şey söyleyebilir. İyisiyle kötüsüyle futbol bence o tam hani o iyisiyle kötüsüyle yaşanan şeylerin hepsidir. Ben şöyle hani ben tek bir şeyi örnek almadım hiçbir zaman, mesela örnek aldığım tabii ki en büyük idol herkesin olduğu gibi benim de hani Zidane'dır. Hani ona benzemek isterim. Onun gibi yani %10 olmak isterim. Ama hani ben tek bir kişi örnek almadım. Mesela örneğin hiç böyle adı duyulmamış bir oyuncunun ne bileyim, pas özelliği vardır. Onun o örneğini şey onun o özelliğini örnek alırım. Mesela Beckham'ın uzun pasları vardır. Onun o özelliğini hani kendime katmak isterim. Ben sadece bir kişinin değil de böyle hani gördüğüm iyi şeyleri ben hani kendime katmaya çalışırım. Ama illa bir örnek olacaksa Zidane tabii ki. Ya şimdi şöyle bir şey var. İyi futbolcu her zaman iyi teknik direktör olmuyor. Bu bir gerçek. O yüzden şimdi yani şu an Real Madrid'de iyi bir dönem geçiriyor. Yani kötü bir dönemde aldı ama yine biraz toparlamaya çalıştı. Ama onu zaman gösterecek yani bunu bir iki sene hem futbolcu hem teknik yani futbolun içinde olan herkes hani bir iki aylık ölçemezsin onu. Bir iki sene lazım veya iki üç sene lazım. Ben mesela bir Belarus maçı vardı Ümit Milli Takım'dayken ilk yani milli takıma gittiğim dönemdi. Galiba 5. maçımdı Ümit Milli'deki. Orada Belarus'u biz içeride yendik 1-0. Dışarıda 1-0 öndeydik. Hatta çoğu arkadaşım da burada orada oynayan.
Orada 2-0 yenilmiştik. O beni çok üzmüştü. Gerçekten hani ilk milli olmanın da heyecanı vardı. Yani ilk dönemlerimin heyecanı vardı. Orada 2-0 yenildik. Avrupa Şampiyonası'na gidemedik. Playoff'taydı yanlış hatırlamıyorsam. O çok üzmüştü. Bir de hani bunu yaşayan bilir. Küme düşme mesela çok kötü bir şeydir. Bir hafta ben evden çıkmadığımı hatırlıyorum. Kimseyle konuşmadığımı hatırlıyorum. Onun acısı çok farklı bir şey. Bir de o küme düşmeyi kötü olarak bunları hatırlıyorum. İyi olarak da bir şampiyonluğum var geçen sene. Onu hiç unutamam. Çok güzel bir dönem geçti. Ve iyi olarak da ben hani çok arkadaş kazandım, çok dost kazandım. Ve onların hepsini söyleyebilirim. Çünkü futbol camiasında inan çok zor yani. Herkes, çoğu insan senin hani akrabaların vesaire arkadaşların, çoğu insan dahil artık hani herkes çıkara yönelik hareket ediyor. Ben bu camiada çok çıkara yönelik olmayan çok arkadaş, dost kazandım. O yüzden hani bunları da söyleyebilirim. Ben büyük ihtimalle otobüs şoförü olurdum. <laughs> Baba mesleği de otobüs şoförü. Ben büyük ihtimalle galiba onu olurdum yani. Çünkü hani futbolcuların çoğu eğer futbolcu olmasaydı büyük ihtimalle çok az kısmı hani bir üniversitedir vesairedir. O tür şeyler olabilir ama olamayanların çoğu da bence baba mesleğine devam eder. Boş vakitlerde benim bir köpeğim var. 5 yıldır bende. Onunla vakit geçirmeyi seviyorum. Hani dışarı çıkmayı seviyorum. Ben aslında bir asosyal bir insan değilim. Sosyal bir insanımdır. Çıkıp gezmeyi severim. Ki özellikle İstanbul'a geldikten sonra birçok tarihi yer var. Oralara gitmeyi çok seviyorum. Beni etkiliyor. Çok yer var. Sultanahmet olsun, Ayasofya olsun. Başka hani sporun dışında da, futbolun dışında da mesela burada Aydın'la Veysel Adem'le çoğu zaman oynuyoruz. Koyta'yla basketbol oynuyoruz. Genelde sporla ilgili şeyler yapıyorum. Hani onun dışında da hani dediğim gibi hani öyle gece hayatı falan fazla yok zaten. Onun dışında da hep böyle hani dediğim gibi gezmeyi seviyorum. Arkadaşlarla yemek yemeyi vesaire o tür sıradan şeyler, monoton şeyler. Etkilendiğim tarihi karakter kesinlikle bir Fatih Sultan Mehmet, ikincisi Selahattin Eyyubi. Kitap şey söyleyebilirim, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethediliş şeklini anlatan Dünyanın İlk Günü diye bir kitap var. O kitabı ben mesela çok herkese tavsiye ederim. Tam dizi kıvamında hiç sıkmayan bir kitap. Başka tabii ki hani Atatürk tarihi karakter dediğimiz zaman. Dediğim gibi ama en başına Fatih Sultan Mehmet geliyor.
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Bizim takımda da gençler var. Onlarla sürekli konuşuyoruz. Bir kere hani 3. ligde 2. ligde oynamak, ben ikisinde de oynadım. Çok daha zor Süper Lig'de oynamaktan. Gerçekten çok daha zor. Hem koşullar olsun hem şartlar olsun hem oradaki oynayan insanların bilgisizliği olsun. Gençlere şunu söyleyebilirim. Buraya bir yeteneğiniz varsa illaki gelirsiniz. Bura olur, başka bir takım olur. Süper Lig takımı illaki gelirsiniz. Çünkü artık Türkiye'deki şartlar öyle değil. Gençlere çok daha önem veriliyor. Hani bu bence mantıklı bir şey yani. O yüzden buraya geldiğiniz zaman önemli olan buraya gelmek değil, burada kalıcı olmak. Yani buraya gelmek bir başarı değildir. Burada kalıcı olmak başarıdır. Bunun için bir bence hani yeteneğin dışında bir karakter geliyor. İki, bu kafa yapısı Türkiye'de özellikle çok önemli. Hani mesela çoğu insanı görüyorum ben. Eskiden de gördüm, burada da görüyorum. Hani futbolcu oldum havasında. Hani ben şunu diyemiyorum, ben futbolcu oldum diyemiyorum. Veya bir maç, ben hala düşünüyorum yani iyi oynamalıyım. Ben çoğu insan da öyledir eminim. Çünkü hep bir kaybetme korkusu vardı da o kaybetme korkusu olduğu zaman yani o geleceğe adımları daha emin atabiliyorsun. Ama kaybetme korkun yoksa kazanacak hiçbir şeyin de olmuyor. Bizim bence gençlerimizin en büyük sorunu bu. Yani kaybetme korkusu yok. Ben bu maçı kötü oynarsam veya ben bugün erken uyumazsam yarın birçok şeyi kaybedebilecek. Yani ben bunu yaşadım biliyorum. Hani böyle çevremden de biliyorum. O kaybetme korkusu olmadığı zaman veya ben hani ben oldum dediği an o iş orada bitiyor zaten. Hani o gün bitmese bile yani kısa zamanda bitiyor. Çoğu insan var zaten genç yaşta futbolu bırakan. O yüzden onlara tavsiyem hiçbir zaman oldum, hani ben futbolcuyum demeyecek ve karakterini her zaman sağlam tutacak. Çünkü çoğu insan gördüm mesela ben eskiden de. Çok iyi futbolcu ama 2 sene önce çok iyiydi, 2 sene sonra yok. Çünkü dediğim gibi karakter sizi bir yere getiriyor, bir yetenek sizi bir yere getiriyor ama artık bir yerden sonra sizi yetenek ve karakter tutuyor. O yüzden hani hem sağlam durmaları lazım hem de her gün sürekli çalışmaları lazım. Ve ona göre yaşamaları lazım. Hayatı ona göre yaşamaları lazım.